E-Devlet üzerinden Aile Destek Programı başvurusu yapmak artık çok kolay. Adım adım anlatacağımız bu rehberle siz de saniyeler içinde başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. İlk olarak tarayıcınızdan turkiye nokta gov nokta tr adresine girin ve T C kimlik numaranız ile E-Devlet şifrenizi kullanarak sisteme giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra arama çubuğuna Aile Destek Programı yazın. Çıkan sonuçlardan Sosyal Yardım Başvuru Hizmeti bağlantısına tıklayın. Karşınıza çıkan sayfada başvuru formunu dikkatlice doldurmanız gerekiyor. Adres, gelir durumu, hane bilgileri gibi alanları eksiksiz ve doğru şekilde girin. Bilgilerinizi kontrol ettikten sonra sayfanın en altında yer alan Başvur butonuna tıklayın. Ve işte bu kadar. Başvurunuz başarıyla alınmıştır. Başvuru durumunuzu yine E-Devlet üzerinden takip edebilirsiniz. Unutmayın, Aile Destek Programı, ihtiyaç sahibi vatandaşlara maddi destek sağlayan önemli bir sosyal yardımdır. Başvurunuzu zamanında yaparak siz de bu destekten yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni rehber videolarda görüşmek üzere.